Kısaca T J adıyla tanınan Thomas Jefferson Fen Lisesi Amerika'nın en iddialı okullarından biri. Başkent Washington'a yarım saat uzaklıkta olan okul aynı zamanda ülkenin gelir düzeyi en yüksek bölgelerinden birinde bulunuyor. Thomas Jefferson her yıl yaklaşık beş yüz öğrenci kabul ediyor. Ancak bu okula girmek hiç de kolay değil. Her iki oğlu da Thomas Jefferson'da okuyan Gülhan Kulattı, T J'in giriş sınavının son derece zor olduğunu anlatıyor.
Bu lisenin özelliği gerçekten e, eğitimi sırasında çocuklarımızın çok üst düzey, hatta e, üniversite düzeyindeki eğitimi almaları lisede okurken, ama bunun haricinde tabii ki okula giriş sırasında e, geçirdiğimiz aşamalar da bizim için çok önemli. Her çocuğun kabul edilmediği bir lise. E, çocuklarımız bu okula girebilmek için önce iki aşamalı bir sınavdan geçiyorlar. Arkasından okuldan üç tane öğretmenleri onların bu okula e, uygun bir öğrenci olduklarını bildirmeleri, onu e, kağıda dökmeleri gerekiyor. İki aşamalı sınavdan geçtikten sonra ve öğretmenlerin tavsiyesi okul tarafından uygun bulunduktan sonra çocuklarımız kendilerini niçin bu okul için uygun öğrenci olduklarını anlatan bir kompozisyon yazmaları gerekiyor ve bütün bunun sonucunda Thomas Jefferson'ın bu bölümle ilgilenen öğretmenleri bütün bunları inceleyip uygun gördükleri çocukları seçiyorlar. Her sene beş bin kadar çocuk başvuruyor. İlk aşamada bin beş yüz çocuğa iniyor. bin beş yüz çocuktan da dört yüz seksen veya dört yüz doksan arasında çocuk kabul ediliyor.
Thomas Jefferson Lisesi'nde öğrenciler ileri düzeyde fen ve matematik dersleri alıyor. Birçoğu üniversitede okutulan bu dersler öğrencilerin akademik yönünü, ders dışı faaliyetlerde kurulan kulüplerse sosyal yönlerini geliştiriyor. Kızı Eda T J'de üçüncü sınıf öğrencisi olan Sherman Taylor, okulun öğrencilere çok şey kattığı görüşünde.
Thomas Jefferson'ın bir özelliği de kendi içinde genel olarak derslerden sonraki bütün aktivitelerinde e, okulun içinde bütün kulüpler, e, bütün aktiviteler yapılıyor. Mesela bunların içinde işte Türk kulüpleri var, diğer memleketlerin kulüpleri var veya kendi aralarında science kulüpleri var, film kulüpleri var.
Thomas Jefferson'dan bu yıl mezun olmaya hazırlanan Arda Menzil, Duke Üniversitesi'nden kabul almış. Diğer T J öğrencilerine karşı yarışmanın zorluğuna değinen Arda yine de okulun kendisine kattıklarından memnun.
Genelde o T J'de üniversite başvurularında böyle hep öğrencilerin akıllarında bir soru var. Yani T J'ye gitmemiz avantaj mıydı, dezavantaj mıydı? Çünkü sonuçta diğer T J'ye giden öğrencilere karşı yarış gibi diyebilirsin. Diğer öğrenciler, arkadaşların hiç sana karşı böyle bir kötü hırs gibi bir ortam yok. Ama sonuçta onlardan daha iyi başarılar elde eline geçmen gerekiyor.
Ve Duke'a başvururken yani kesinlikle bence daha zordu T J'den girmek diğer okullara göre. Ama T J'de de daha zor dersler alabiliyorsun. O derslerde belki Duke'un gözünde daha iyi görünebiliyor.
Mezun olmasına daha bir yılı olan Eda ise Thomas Jefferson'lı olmanın bir ayrıcalık olduğu görüşünde. Eda okulda bir Türk kulübü kurarak Türkiye ve Türk kültürünü arkadaşlarına tanıtma fırsatı yakalamış.
Türk kültürüyle ilgili böyle çok yani onu enteresan bulan insanlar var. Onun için ben bir kulüp kurdum. Çünkü biz T J'de her gün e, pazartesi günleri ve işte pazartesi günleri buluşuyoruz. İşte istediğim şeyleri yapıyoruz. Mesela bazen işte politika konuşuyoruz. Kimi zaman işte hani Türk, Türkiye'nin kültürüyle ilgili ya da lisanla ilgili bir şeyler konuşuyoruz. Yani işte birlikte gelip mühim olan işte Türk sevgisini belirtmek.
Eda ve Arda'ya arkadaşlarından Türk olmaları ile ilgili gelen tepkileri soruyoruz.
Bazı öğretmen Türkiye'ye gidenler mesela benim Türk olduğumu soyadımdan birazcık anladılar ama genelde öğrenciler hiç benim Türk olduğumu yani bilmiyorlar ve düşünmüyorlar.
Mesela benim arkadaşlarımın hepsi işte Türk müziği, mesela Tarkan'la ilgili işte çok merakları vardır. İşte o yüzden her taraftan öğrenci geliyor kulübümüze.
Gülhan Kulattı'nın büyük oğlu Art Kulattı da üçüncü sınıf öğrencisi. İleride doktor olmak istediğini söyleyen Art aynı zamanda bir tiyatro aşığı.
Üniversitede ben tıp okumak istiyorum, doktor olmak istiyorum üniversiteyi bitirince. Ee, T J'de herkes yani çok öyle Arda'nın dediği gibi e, competition var. Hepimiz birbirimizden daha iyi yani yapmak istiyoruz üniversiteye girmek için, çünkü yani her okuldan en üst düzey öğrenciler alınıyor ve T J'de herkes çok akıllı olduğu için bu zor oluyor. O yüzden herkes yani çok e, çalışıyor ve en üst notu almak istiyorlar.
Okulun tiyatro kulübünün en etkin üyelerinden biri olan Art, liseler arası tiyatro yarışmasında oynadığı başrolle de göz doldurdu. Art'ın oyunculuğu Washington Post dahil birçok yayın organından olumlu not almış.
Bizim geçen ay oynadığımız oyun e, liseler arasında yarışmaya katıldı. Oyunu beğendiler ama daha fazla benim performansımı beğendiler. E, Washington Post bizim buradaki e, gazetemiz. Onda yazı çıktı. Performansım çok sevdiklerini söyleyen. Tiyatroyu da devam etmek istiyorum. Çocukluğumdan beri en sevdiğim şey tiyatroydu ve onu üniversitede yapıp kendimi geliştirmek istiyorum.
Art'ın kardeşi Alan ise henüz birinci sınıfta.
Ben ilk geldiğimde çok zor olacağını düşünüyordum ama hiç zor değildi. Diğer okuldan kolay belki, bilmem. Ama daha zor olacağını sanıyordum.
Amerika'nın en seçkin okullarından birinde eğitim gören bu dört Türk genci hem aileleri hem de ülkeleri için bir gurur kaynağı. Özge Övün, Amerika'nın Sesi, Washington.